Kur'an-ı Kerim hediye edelim. Sizin en hayrınız Kur'an'ı öğrenen öğretendir. Peygamber Efendimiz'in hadis-i şerifi. Kur'an-ı Kerim hediye edelim. Kur'an-ı Kerim hediye edelim. Kur'an-ı Kerim hediye edelim. Sizin en hayrınız Kur'an'ı öğrenen öğretendir. Peygamber Efendimiz'in hadis-i şerifi. Buyurun. Ver abi Kur'an-ı Kerim.
Bismillahirrahmanirrahim. Malumunuz olduğu üzere e, Ramazan ayı Kur'an ayıdır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'i bu ayda e, inzal buyurmuştur. E, biz istedik ki Ramazan'da halkımız Kur'an'la daha bir e, hasbihal olsun. Kur'an'ın özellikle e, mukabele şeklinde camilerde okunması ve bunun yanında mutlaka mealinin de okunmasını arzuladık. Bu vesileyle Mersin merkez camilerimiz başta olmak üzere Ulu Cami, Muğdat Cami olmak üzere Mezitli Ulu Cami, e, toplamda otuz yedi camide Kutlu Doğum e, ayı münasebetiyle Peygamber Sevdalıları Platformu'nun hazırlamış olduğu e, Kur'an-ı Kerim'i Ramazan ayında da istedik ki halkımıza ulaştıralım. Bu vesileyle dört bin beş yüz tane e, bu hazırlanan Kur'an-ı Kerim'in aynısını halkımıza ulaştırdık. E, istedik ki e, halkımız bu Kur'an'ın mesajını e, alsın. Allahu Teala'nın emir ve yasaklarını içeren Kur'an-ı Kerim'e, Kur'an-ı Kerim'le hasbihal etsin. Onun emir ve yasaklarını incelesin, araştırsın ve Kur'an'dan bir haber olmasınlar. E, bu vesileyle Peygamber Sevdalıları Platformu olarak e, böyle bir faaliyeti bize nasip ettiğinden dolayı Allahu Teala'ya hamd ediyoruz. E, halkımıza Kur'an dağıttığımızda gerçekten halkımızın Kur'an'a ilgisini, e, ilgisinin büyük olduğunu gördük. E, hemen hemen e, herkese dağıtamadık tabii. İmkanlarımız buna el vermedi ama e, dağıttığımız bütün camilerde yetersiz kaldı, kaldığını gördük. E, keşke imkanlar el verseydi de bütün halkımıza e, daha kapsamlı bir şekilde bu e, hizmeti ulaştırabilseydik. Halkımız gerçekten e, Kur'an'a çok ciddi anlamda bir ilgi göstermektedir. E, bu yüce hediyeyi alabilmek için e, birbirleriyle yarıştıklarına şahit olduk. Bu da bizi doğrusu sevindirdi.